Hey, hey, Avrupa nerede? Ha, tamam burada. Türkiye. Ha, burada. Hey, görünüyor muyum? Ha, merhaba, ben Avrupa. Dur, görünüyor değil mi? Acaba görünüyor muyuz? Görünüyoruz değil mi? Ben görünüyor mu? Hey, görünüyor muyum? Hey. Merhaba arkadaşlar, ben Avrupa. Yunanistan'ı seven bir milletim ben. Ama ülke değilim ha, biliyorsunuz. Ah, eyvah, Türkiye geliyor. Ben kaçar. Aa, merhaba Türkiye. Yunanistan sen bırakmalısın. Tabii ki de hayır. Neyse. Hey Suriye. Evde kalmanı izin verdim. Kapıyı onar bari. Bir de şu Avrupa Yunanistan'ı öldür. <laughs> Ölmez dostum. Ben Suri Suri bum. Esad bum. Tükürdüm bebesi. Ne olacağım arkadaşlar? Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin küçük Türkiye'ye. Nasıl? Türkmenistan nerede? Türkmenistan geldi. Çağırdığında Türkmenistan kardeşin gelir oraya. <laughs> Güzel kelimeydi kardeşim. Ne zaman şey istersen de Suri. Üf ya, çok kötü oldu. Neyse. Türkmenistan! Evet Türkiye. Ya sana çağırın. Anam. Avrupa Yunanistan öldü. Ne? Önce sana birazcık can kalabilir miyim? Ha, tabii ki de. Önce şu pilavımızı yiyelim. Şu tanklar kaç liradır? 2000. Oha! Çüş! Ya şu pilavı alayım şuradan. Ulan Azerbaycan'a ücretsiz şeyler yolluyorsun. Biz kardeş değil miyiz? Yazıklar olsun. Aa, Türkmenistan dur bekle.